Bugün Roborock uygulamasından sadece birkaç tuşla Roborock'un iç bakımını nasıl kontrol edebildiğimizi, takip edebildiğimizi öğreneceğiz. Öncelikle geri tuşuna basıyoruz. Sonra sağ üstteki hamburgere tıklayıp bakım diyoruz. Temizleme tepsisi bayağı bir kirliymiş. Evde 3 kadın, 2 kedi olunca tabii ki de bu <laughs> kaçınılmaz bir gerçek oluyor. Sonra yardım için kedoları çağırdım. Çünkü en çok onlar sorumlu bu kıl tüyden. Görüldüğü üzere bayağı bir kirliymiş. Parçaları çıkarıyorum. Sonra Aziz Kedo kabakta kontrole geliyor. Nemli bir bezle silebiliriz. Ama benim ay burcum Başak olduğu için sanırım bu yeterli gelmeyecekti. Ben de parçaları çıkardım ve <laughs> bayağı bir kıl vardı.
Anne bu arada komple sistemin değişmesi lazım. Benden söylemesi.
Kendisi bir temizlik canavarı olmasına rağmen tabii ki de terzi kendi söküğünü dikemiyor. Kedili bir evde 2 günde bir tüm evi temizlemek gerekiyorken artık 2 haftada bir falan yarım saatlik bir bakımla iç dış komple temizliği yapabiliyoruz. Burada ters takmaya çalışmışım, çaktırmayın. Kirli su haznesini boşaltıp yeni suyumuzu doldurduktan sonra su haznelerini de yerleştiriyorum. Pırıl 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 oldu. Sonra üst kısmında birer tozunu alıyorum ve kontrol ediyoruz. Tekrar uygulamaya girdik. Gir tuşuna basıyoruz. Sağ üstteki hamburgere basıp bakıma basıyoruz. Ve sıfırlıyoruz. Çünkü temizledim. Bakalım ne kadar iyi temizlemişim. Sanırım testi geçiyorum. Roborock işine devam edebilir.